Arkadaşlar daha önce tork sorularıyla alakalı soru çözümünü yapmıştık. Şimdi denge ile alakalı soruları çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. P ağırlıklı türdeş bir küre şekildeki gibi dengededir. İpteki gerilme kuvveti T, duvarın uyguladığı tepki kuvveti N'dir. Buna göre bir, iki, üç yargıdan hangileri kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi biz burada e, kuvvetlerin yönlerini gösterelim. Daha net, belirgin olsun. Hemen şuradan yönlerini çizdiğimizde arkadaşlar tepki kuvvetinin yönü dışarı doğru tam dik olacak şekilde. Aşağı doğru ağırlığı, kürenin ağırlığı ve ipin arkadaşlar gerilme kuvvetini gösterdik şekildeki gibi. G aşağı doğru, aradaki açı tam doksan olduğu için dik, tepki kuvveti de dışarıya doğru N olacak arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şuradaki alfa açısı. Alfa açısını arkadaşlar şuraya taşıyabiliriz Z'den. Gördüğümüz gibi. Eğer sinüs bir bağıntısını ya Lami teoreminde sinüs bağıntısını yazarsak arkadaşlar, gördüğümüz gibi T bölü sinüs doksan M bölü sinüs yüz seksen eksi alfa, şu gördüğünüz açı arkadaşlar, eşittir G bölü sinüs doksan artı alfa şeklinde bulabiliriz. Burada gördüğünüz gibi en küçük açı yapan arkadaşlar en büyük kuvvet oluyor. Burada en küçük açı yapan arkadaşlar doksan derece ile T. O zaman T'nin burada en büyük olduğunu biliyoruz. E, sinüs yüz seksen eksi alfa, sinüs doksan artı alfa. Biz burada yüz seksen eksi alfa ile doksan artı alfanın birbirinden büyük ya da küçük olmasıyla alakalı herhangi bir bilgi sahibi değiliz. Onun için biz de işlemi buna göre yapacağız. Birinci öncülde diyor ki P N'den büyüktür diyor. Bakıyoruz. P dediği burada benim G ile ifade ettiğim e, kürenin ağırlığı. Biz burada G'nin yerine P'leri yazalım tekrardan. Baktığımızda T N'den ve P'den büyük. P'nin N'den büyük olmasıyla alakalı herhangi bir şey söylemiyor. Bununla alakalı bir kesinlik yok arkadaşlar. Onun için birinci öncül için bir şey diyemeyiz. T büyüktür N'den, T N ile P'den büyüktü. O zaman ikinci ve üçüncü öncüllerimiz de bunu sağlıyor. Cevabımız E şıkkı. Bir diğer soruya bakalım. G ağırlıklı türdeş bir küre F kuvveti ile şekildeki gibi dengededir diyor. L noktasında oluşan tepki kuvveti dört G olduğuna göre K noktasında oluşan tepki kuvveti kaç G'dir diyor. Şimdi hemen şekillerimizi çizelim. E, kuvvetlerin yönlerini. İlk önce aşağı doğru bir ağırlığımızı gösterelim. Aynı zamanda dışarıya doğru L'nin tepki kuvvetini gösterelim. Farklı renkte de şöyle çizgimizi çizelim.
Burada arkadaşlar tepki kuvveti ve G aşağı doğru, gördüğünüz gibi şuradaki tepki kuvveti ve G aşağı doğru, dışarı doğru da bir L noktasında oluşan tepki kuvveti. Bunun da dört G olduğunu söylemişler zaten. Burada bilmediğimiz F'nin bileşenleri var arkadaşlar. F'nin bileşenlerini gördüğünüz gibi iki parçaya ayırabiliriz. Şuradaki açı e, hemen otuz yedi derecelik bir açı. Şunu daha net bir şekilde olsun diye silelim. Şurayı biraz daha net alalım. Geniş bir açıyla. Şöyle daha net alalım. Şuradaki açı arkadaşlar otuz yedi derece. otuz yedi derece olduğu için ben buradakine F çarpı e, sinüs otuz yediden arkadaşlar sıfır altı. Şu kısma da ise F çarpı sıfır sekiz diyebiliriz. Kosinüsten dolayı geliyor. Şimdi baktığımda ben neyi biliyordum? Bu cisim dengede ise sağa çeken, sola çeken, yukarı aşağı çekenler birbirine eşit olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada birçok e, kuvvet çifti var. E, yukarı doğru baktığımızda F çarpı sıfır altı arkadaşlar yukarı doğru gidiyor. Aşağı doğru gelenler G, L ve N idi. Hemen G artı N, N K diyelim buna. K noktasının tepki kuvveti diyebiliriz. Ee, diğerine bakalım. Ee, sağ tarafa doğru çeken dört G'lik bir kuvvet var arkadaşlar. Sol tarafa çekense şurada F çarpı sıfır sekiz de ifade ettiğimiz kuvvet. Biz şimdi bunları oran orantı yapabiliriz ve hepsi gidecek arkadaşlar. Klasik fizikte yaptığımız gibi. sıfır altı ile sıfır sekiz sadeleştirdiğimizde üç bölü dört şeklinde F'ler gidecek. Ee, içler dışlar çarpımı yapacağız şimdi. Buradan üç bölü dört eşittir G artı N K bölü dört G şeklinde bulduk. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımızda on iki G eşittir dört G artı dört N K şeklinde. Karşıya attığımızda sekiz G dört N K. Buradan N K yani K noktasındaki tepki kuvvetinin arkadaşlar iki G olduğunu bulduk. Bize zaten bunu soruyordu. B şıkkı cevabımız. Bir sonraki soruya bakalım. Ağırlıkları on iki Newton olan türdeş ve özdeş küreler şekildeki gibi dengede iken K ve L noktalarında küreye uygulanan kuvvet F ve T olmaktadır diyor. Buna göre F ve T tepki kuvvetlerinin oranı F bölü T kaçtır diyor. Şimdi hemen e, burada şekillerimizi çizelim, tepki kuvvetlerimizi. Bakalım aşağı doğru bir ağırlığımız var arkadaşlar. Burada da bir aşağı doğru bir ağırlığımız var. Kırmızıyla çizelim tepki kuvvetlerimizi. Yukarı doğru bir tepki kuvvetimiz var. Ee, duvardan bu tarafa doğru da bir tepki kuvvetimiz var. Şöyle daha net belirli olsun. Ee, bir de bunların arkadaşlar kürelerin birbirine uyguladığı tepki kuvvetleri var. Bu şekillerde çizdim. Şimdi bunu üzerlerine yazalım.
Gördüğümüz gibi burada bir tepki kuvveti var. Yukarı doğru, aşağı doğru bir ağırlık, bunun da ağırlık. Biz bu ağırlıkları on iki Newton olarak vermiş. Yani G'yi direkt on iki Newton olarak vermiş. E, baktığımızda F kuvveti sağa doğru itiyor. Şu şekilde gördüğümüz F kuvveti. Bu tarafa doğru N var. E, yukarı doğru çeken de N, e, kürelerin tepkisi N K şeklinde gösterdik. Şimdi biraz karmaşık gelebilir. Ben burada sadece birinci öncülde yeşilde hemen e, üzerine alalım. Şuradaki kısmı size göstermek isteyeceğim sadece. Biz bunun üzerinden ilerleyeceğiz. Yani ikinci öncülde aşağıdaki şekilden de yapabilirsiniz. Ben onu göstermek amaçlı çizdim. Şimdi baktığımızda şu şekilde üç tane kuvvet çifti oluşuyor arkadaşlar. Aşağı doğru G dediğimiz on iki Newton. Şöyle açıyla aşağıdaki otuz yediyi şuraya alabiliriz hemen arkadaşlar. Şu aşağıdaki otuz yediyi yukarıya taşıyabilirim. Şuradaki açının otuz yedi olduğunu bulabilirim. Bu, e, kürelerin birbirine tepki kuvveti. E, diğeri de şu N. Dikkat ettiyseniz F kuvveti ile N kuvveti birbirine eşit. Sebebi şuradaki F kuvveti sağa doğru çekiyor. N kuvvetleri de sola doğru. Sağa ve sola çeken sadece arkadaşlar F ve, e, bu duvarın, şuradaki duvarın tepki kuvveti birbirine eşit. Yani ben N ile F'nin birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi baktığımızda on iki Newton'luk, e, bir kuvvet aşağı doğru çekiyor. Ben buradan bileşkeyi bulmak isteyeceğim. Hemen farklı bir renkle bakalım. Burada N K'nın çarpı kosinüs otuz yedinin, e, F'e eşit olduğunu, aynı şekilde N K'nın sinüs otuz yedisinin de on ikiye eşit olduğunu biliyorum. O zaman N K çarpı sinüs otuz yedi sıfır altı geliyor arkadaşlar. on iki Newton'a eşitmiş. E, baktığımızda her iki tarafı altı bölü on diye yazalım bunu. Daha rahat görmemiz için. altı ile on ikiyi sadeleştir. iki kaldı. Bu zaman N K'mız arkadaşlar yirmi Newton çıkıyormuş. N K'yı bulduysak yirmi Newton. E, F ile N'ye eşit olan da N K çarpı kosinüs otuz yedi sıfır sekiz. yirmi çarpı arkadaşlar sıfır sekizde on altı yapar. Yani biz F yani N'in tepki kuvvetinin on altı olduğunu bulmuş olduk. Yani bizim burada bulduğumuz on altı Newton F. Şimdi T'yi nasıl bulacağız? T arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz şeyi silelim. Daha net görmemiz için. Şuradaki alanı biraz temizleyelim.
Yeşil kalemimizi alalım. Aşağı doğru arkadaşlar iki tane e, G var çeken. Aşağı doğru iki tane G var. Bunları tepki olarak sadece yukarı doğru iten tek bir kuvvet var arkadaşlar. O da T kuvveti. Bu da demek oluyor ki aşağı doğru on iki Newton iniyorsa yukarı doğru da on iki artı on iki yirmi dört Newton'luk bir tepki kuvveti olması gerekiyor. O zaman biz T'yi otomatikman bulduk. Çünkü yukarı ittiren tek bir kuvvet var. O da T kuvveti olduğu için arkadaşlar buradan da yirmi dört Newton çıktı. O zaman cevabımızı ne deriz? Ee, F on altı idi. on altı bölü yirmi dört F bölü T oranı. Buradan iki aşağıya da sekize böldüğümüzde üç çıkar. Cevabımız C olur arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım. Dördüncü soru. Düşey düzlemde dengede olan şekildeki sistemdeki iplerdeki gerilme kuvvetleri T bir, T iki, üç oluyor diyor. Makara ağırlığı ve sürtünmeler önemsenmediğine göre P ağırlığı arttırılırsa T bir, T iki ve T üç ve alfa nasıl değişir diyor. Gayet kapsamlı bir soru. İlk önce şunu biliyoruz arkadaşlar. T bir, T iki gerilmesi altındaki yüke bağlıydı. P kadardı. Aynı ipte olduğu için T bir ile T iki aynı ip üzerinde olduğu için birbirlerine eşit ve P kadardır arkadaşlar. Şimdi T üçün uzantısına bakalım. Farklı renkte bir alalım. Bunun uzantısına bakalım şöyle. Hemen alfa olduğu için şuradaki açı T üç çarpı kosinüs alfa T bire, T, T üç çarpı sinüs alfa da T ikiye eşit olacaktı arkadaşlar. O zaman yazalım. T üç çarpı sinüs alfa T iki, yani aynı zamanda P'ye, T üç çarpı T üç çarpı kosinüs alfa eşit olacak arkadaşlar T bire, yani o da P'ye. O zaman T üç sinüs alfa ile T üç kosinüs alfa birbirine eşitmiş. Yani T üçleri götürürse sinüs alfa ile kosinüs alfanın tek eşit olduğu bir yer var arkadaşlar. O da kırk beş derecelik açıdır. İlk önce ilk durumdaki kırk beş derecelik açı olduğunu bulduk. Şimdi ikinci duruma bakalım. Diyor ki ağırlığı P'den e, arttırılırsa diyor. P ağırlığı arttırılırsa diyor. Diyelim ki iki P yaptığımızı düşünelim biz bunu. O zaman T bir ile T iki de arkadaşlar tekrardan bu sefer T bir ile T iki aynı ip üzerinde olduğu için ikisi de iki P olacak. Şimdi aynı formüllere koyduğumuzda sinüs alfayı diyelim ki beta diyelim buna. Bir sonraki durumda e, alfa olmadı da betalık bir derecelik bir açı oldu. T üç çarpı sinüs beta eşittir T iki olacak. T üç çarpı kosinüs beta da T bire eşit olacak. Bunlar da iki P olacak arkadaşlar. Gördüğümüz gibi iki P. T üç e, E, T üçler arkadaşlar gördüğümüz gibi burada artış göstermesi gerekiyor. Çünkü e, e, sinüs betalar e, aynı kalacak, değişmeyecek. Çünkü kırk beş derecelik açı olduğu için burada T üçün artması gerekecek. Açı değişmeyecek. Açının değişmediğini, ağırlık değişti ama açıda herhangi bir değişim olmadığını görebiliriz. Nerede baktığımızda şuradaki dereceyi arttırdığımızda arkadaşlar e, hemen gösterelim. T ikinin olduğu yeri iki P yaptık. Buradaki T üçteki artış gene artış olacak ama sinüs alfada herhangi bir artış olmayacak. Bunun için biz diyoruz ki alfa değişmez. T bir ile T iki P'den iki P'ye çıktığı için artar. T üç ise arkadaşlar gördüğümüz gibi şuradaki hemen yeşili alalım. Şuradaki kısımda iki P olmuş. Sinüs alfa ya da beta değişmemiş. Çünkü alfaya gene tekrardan eşit oluyor. Herhangi bir değişiklik olmuyor. Çünkü T üç çarpı sinüs beta eşittir T üç çarpı e, kosinüs teta eşitse arkadaşlar gene sinüs beta'nın da tekrardan kırk beş olduğunu ikisinin eşitlikten buluyoruz. Çünkü iki ilk durumda da T üç çarpı sinüs alfa T üç çarpı e, kosinüs alfaya, ikinci durumda T üç çarpı sinüs beta T üç çarpı kosinüs beta eşitse demek ki her iki durumda da açı korunmuş ve kırk beş derece kalmış. Bunu gördük. Burada açı sabitse T iki artmış. O zaman T üçün de kesinlikle artması gerekir deriz. Kapsamlı bir soru. E, artar artar değişmez şıkkı C şıkkında diyelim. Bir sonraki soruya bakalım. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde M kütleli cisme F bir, F iki, F üç kuvvetleri şekildeki gibi uygulandığında cisim artı x yönünde harekete geçiyor diyor. Alfa kırk beşten küçük olduğuna göre bir, iki, üç ifadede hangileri kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi öncelikle bakalım. Bileşenlerini ayırıyoruz. Şurada gördüğümüz gibi iki bileşeni F üçün var. F üç çarpı sinüs alfa yukarısı, F üç çarpı kosinüs alfa aşağısı. Gördüğümüz gibi arkadaşlar bu cisim x yönünde ilerliyormuş. Yani y koordinatının toplamları sıfır olması gerekir. O zaman y koordinatını sıfır yapan der F birin F üç çarpı sinüs alfa eşit olduğu değerdir. Buradan anlaşıldığı gibi F üçün kesinlikle F birden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü sinüs alfa kırk beşten küçük olduğu durumlarda her zaman birden küçüktür arkadaşlar. birden küçük olduğu için bölülü değer gelir. Örnek veriyorum, buraya bir bölü iki derseniz sinüs alfaya örnek veriyorum. Mesela sinüs otuz olduğunu düşünelim. O durumda bir bölü ikiye gelir. iki katına eşit olmuş olur. Diğer olasılığa baktığımızda kosinüsü durumuna x yönünde ilerliyorsa arkadaşlar, x yönünde ilerliyorsa net kuvvet x yönünde. O zaman F üç çarpı kosinüs alfa kesinlikle F ikiden büyük olacak. Bu neyi gösteriyor arkadaşlar?
F üçün F ikiden kesinlikle ve kesinlikle büyük olduğunu söylüyor. Gene aynı şekilde diyelim ki cos otuz kök üç bölü iki yapar arkadaşlar. Karşıya attığımızda şöyle kök üç bölü iki karşıya attığımızda F üç değerinin F ikiden büyük olduğunu kesinlikle bilebiliriz. Şimdi buraya bakalım. F üç F birden büyüktür. Doğrudur arkadaşlar. F üç F ikiden büyüktür. F bir ile F ikinin eşit veya büyük ya da küçük olduğu hakkında kesin bir bilgi söyleyemeyiz arkadaşlar. Bunun için cevabımız D şıkkı diyelim. Bir sonraki soruya bakalım. Şekildeki sürtünmesiz P bir, P iki, P üç, P dört yükleri dengededir diyor. P üç ile P dört arasındaki ip kesilirse sistemin yeniden dengeye geldiğinde T bir ve T iki gerilmeleri nasıl değişir diyor. Şimdi arkadaşlar ilk durum için bakalım. Aynı ip üzerinde olduğu için T bir P bir ağırlığına eşit. P iki de T iki ağırlığına eşit. Bunlar değişmiyor. <clears throat> Çünkü bir ucunda ağırlık var ve aynı ip üzerinde olduğu için ağırlıkları değişmeyecek. T bir P bir kadar, T iki P iki kadar bir ağırlığı var arkadaşlar. Aşağıda P üçün olduğu yer kopuyormuş. Tam şu noktadan kesiliyormuş arkadaşlar. Tam o noktadan kesildiğinde arkadaşlar bu cisim, şuradaki hemen gösterelim. Şuradaki açıları alfa diyelim. Şuraya da beta diyelim. T bir çarpı aşağı çeken ilk durumda kopmadan öncekini söylüyorum şu anda. T bir çarpı sinüs beta artı T iki çarpı sinüs alfa P üç artı P dörde eşitti arkadaşlar. Baktığımızda ikinci durumda P dört gidiyor. P dört gidince arkadaşlar T bir ile T iki sabit bir ağırlıklara bağlı oldukları için kütleleri değişmeyecek arkadaşlar. P bir ile P iki değişmediği için kütleleri T bir ile T iki de kesinlikle değişmeyecek. Yani sabit kalacak. P bir ile T bir ile T iki sabit kalırsa demek ki buranın azalması için sinüslerin yani alfa ile beta'nın da açıların azalması gerekir arkadaşlar. Alfa ile beta'nın açıların azalacağı durumsa şöyle bir durum oluşacak arkadaşlar. Şuradaki açılar azalacak. İçeri doğru, yani cisim yukarı doğru P üç cismi kopunca yukarı doğru çıkacak ve açılar geniş bir açıyla tarayacak. Alfa ile beta açıları küçülecek. O zaman T bir ile T iki değişmez şıkkı E şıkkı diyoruz. Burada değişecek sorsaydı eğer aradaki bu alfa ile beta açıları küçülecekti arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım. P ağırlığındaki cisim şekil birdeki gibi dengedeyken K ve L iplerindeki gerilmeler T K, T L ve P, T M olmaktadır diyor. Buna göre sistem şekildeki konuma getirirse T K, T L ve T M nasıl değişir diyor. Şimdi öncelikle bir bakalım. Hemen bileşenlerine bakalım şu şekilde. otuzu buraya taşıdık.
T K'dan. T K çarpı kosinüs otuz eşittir T L'ye arkadaşlar. Dik bileşenine baktım. T K çarpı sinüs otuz eşittir T M'ye. T M dediğimizde arkadaşlar P kadarlık bir e, gerilmesi var. Çünkü ağırlık çekiyor. Ağırlık çektiği için P kadar. O zaman T K'nın durumuna baktığımızda bir bölü iki eşittir P ise T K arkadaşlar iki P kadar. E, T L'nin durumuna bakalım. Şuradaki denklemde yerine yazalım iki P. iki P çarpı kök üç bölü iki eşittir T L dediğimizde T L'de arkadaşlar sadeleştirirsek kök üç P kadar diyebiliriz. Şimdi ikinci duruma bakalım. İkinci durumda açıları tekrardan aldığımızda otuz bu tarafa, otuz bu tarafa. Şimdi buranın T K çarpı kosinüs otuz T L çarpı kosinüs otuza eşit. Yani T K ile T L ikinci durumda birbirine eşit. Şimdi bakalım. İkisinin bileşkesi şurada gördüğümüz gibi ikisinin bileşkesi T K çarpı sinüs otuz artı T L çarpı sinüs otuz neye eşitmiş? T M'ye, yani P'ye eşitmiş arkadaşlar. T M de burada gördüğünüz gibi P'yi çektiğine göre P eşit. Şimdi T K ile T L eşitse ben herhangi birini yazalım. T K sinüs otuzlar bir bölü iki olduğu için T K çarpı bir bölü iki artı T L yerine T K dersem T K çarpı bir bölü iki eşittir P diyelim. O zaman arkadaşlar T K eşittir P. İkinci durumda hepsi T K, T L ve T M birbirine eşit ve P kadar arkadaşlar. Şimdi ilk durumdan ikinci durumda geçtiğimizde neler değişmiş ona bakalım. T K ilk durumda iki P'ymiş, P'ye düşmüş, otomatikman azalmış deriz arkadaşlar. İlk durumda T L kök üç P'ymiş, P'ye düşmüş, azalmış. T M ilk durumda P'ymiş, tekrar P kalmış, sabit kalmış. Bu şıkkı sağlayan azalır, azalır, değişmez şıkkı arkadaşlar. E şıkkında görüyoruz.